Aa, arkadaşlar kameranın kaydı yetmedi diye, kameranın kaydı bitti diye bunun ikinci bölümünü çekmek zorunda kaldım. O yüzden bu oyunla devam ediyoruz. Listeden en son iki tane oyun kalkmıştı. Şimdi üçüncüsüne gittik. İnsan ilk görevimizle başlayalım. Ben bu oyunu size öğretecektim. Biraz. Çünkü ben de eskiden de oynuyordum. O yüzden bayağı oynayabilirim. Bir işçi alıyor. Şu an bize oyunu öğretiyor. <clears throat> Birisini ormanlığa götürüp ağaçlarda çalıştır diyor. Arkadaşlar üç tane odun kırıyor. Ha, madene göndereceğim şimdi, anladım. Ha. Ha, bir şey mi kuracağım? E benim hiçbir şeyim yok ki kurayım bir şey. Gönder şunu şuraya. Odun kırsın biraz. Bizim en çok oduna ihtiyacımız var. Odun olmazsa bir yerde kuramayız. Odun en önemlisi. Burada mesela altın var, bir sürü var madende. Ama madenin de kırılması var. Bu oyunda önemli olan güçlü olmak ve kaynak kın olması. Sen bunun hil, para hilelisini indirirsen o vız gelir vız gider. Oyunu bitirirsin. Ama normali bayağı zor, çok zor. Bu, buradaki bütün ağaçlar bittiğinde senin artık odunun olmadığı için maden yapamayacaksın. Madenden çıkan altınlarla maden de kırılırsa kaynağın olduğu için, kaynağın olmadığı için hem maden yapamayacaksın, hem odunlar tükendiği için odun alamayacaksın. Yani bu, bu oyunda bir şey israf etmemeli. Ne kurak? Biraz daha odun getirsin de havalimanı kurak. Havalimanı bize çok işe yarayacak.
Bir kere daha yıkılsa yeterli. Otuz mu? Önce bir önce bir kereste fabrikası ya. Tamam, bir tane kereste yapalım. Sonra havalimanı yaparız. Evet, bu oyundan da bu kadar. Diğer oyuna geçelim. İşte bu oyun. Bu sonuncu oyunumuz. Hadi oynayalım. Aslında bu kolay mı bir oyun. Ama bunun bazı şeyleri var. Böyle hard yapabiliyorsun. Yani zor. İngilizce de öğreteyim. Al oyun öğret, bir de üstüne İngilizce öğret. Al oyna öğret. Ne güzel bir şey ya bu. Hem oyun öğreniyorsun, bir yandan İngilizce öğreniyorsun. Mesela John T V başla demek. New game oyuna başla demek. Yani oyuna demek herhalde. Oh, ben you demek sen demek. Oh keyif ah. Siz beni izleyin, ben de yorulayım. Ne yapayım abi? Ha, içinde kanalı olan var mı? İçinizden. Kanalı olan var mı? Ve bu oyunu da güzel destekliyoruz. Abone olup like atıp zil tuşunu açmayı unutmayın. Görüşürüz.